Esila. Esila. Günaydın. Bugün karne alacağız. Bugün karne günü.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Erkenden kalkacağız.
Arkadaşlar biz bugün İstanbul'a video çekeceğiz.
Giyineceğiz. Karne alacağız. Akşama İstanbul'a gideceğiz. Uyuyorsun hala, kendine gel. Şimdi kalkıyorsun. Dişlerini güzel fırçalıyorsun.
Arkadaşlar ben biraz hastayım, o yüzden biraz sesim böyle gelebilir. Pardon bu arada.
Ay, annesinin kuzusu, hadi kalk bakalım.
Elim yüzümü çekti aşkım arkadaşlar.
Evet, elini yüzünü dişlerini. Hadi geç bakalım lavaboya. Elini yüzünü güzel.
Ay ben bu anne rüyamda uçağa biniyordum.
Dişlerini. Uçağa mı biniyordun? Nereye gidiyordun uçağa binip?
Uçağa binip Antalya'ya gidiyordum.
<laughs> Antalya'ya mı gidiyordun? Arkadaşlar siz de kalktınız mı? Üstünüzü giyindiniz mi? Bakalım Esila bugün kombin ne yapacak?
Arkadaşlar bu arada benim matematiğim yeterli.
Evet, Esila'nın bir tane zayıf zayıf dersi var. Ne yapacak onu? Güçlendirecek değil mi?
Değil.
Hadi bakalım güzel dişlerimizi fırçalayalım. Hadi bakalım. Hı.
Arkadaşlar dövmem var.
Fırçala bakalım dişlerimizi. Bak çalıştır. Hı. Aferin. Ben de şimdi ablayı uyandırayım. Sen burada dişlerini fırçala. Abla da uyansın. Ben senin kıyafetlerini de hazırlayayım. Ondan sonra giydirelim. Saçını falan da yapalım, tamam mı anneciğim?
Hokus pokus.
Hokus pokus yapalım. Ben şimdi ablayı uyandırmaya giderim. Sen fırçala dişlerini. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle giyindim.
Hazırlandık. Şöyle bir dön bakalım.
Nasıl olmuşum?
Deri etek giydi Esila. İçine de deri gömlek giydi. Şöyle dön, etrafında dön. Evet, şimdi altına siyah ayakkabılarını giyeceksin. Ondan sonra gidiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam.
Nerede ayakkabıların? Aa, ayakkabıların yok. Evet arkadaşlar, siyahtan vazgeçtik. Beyaz ayakkabı giyelim dedik. Üstündekiler de beyaz. Giyebilecek misin? Başarabilecek misin? Başaramayacak mısın? Ben giydireyim hadi.
Çünkü şeyim gözüküyor.
Evet, montumuzu da alalım mesela. Al bakalım. Giy şunu. Giy anne.
Ay, hadi. Tamam mı?
Gel bakalım. Heh. Evet arkadaşlar, karne almaya gidiyoruz.
Evet söyle.
Bakalım Esila'nın karnesi nasıl? Şimdi gideceğiz, karnemizi alacağız. Abla geliyor mu Esila?
Evet. Şöyle şöyle.
Okula doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle gidelim.
Esila'cığım, notların hakkında ne düşünüyorsun sence? Ne olacak?
Bence iyi düşünüyorum.
Arkadaşlar siz de karnelerinizi yazın. Notlarınız nasıl? Esila'nın bir tane yani zayıf yok da yeterli var. Matematik biraz daha yeterli olması lazım. 3. sınıf biliyorsunuz. 3. sınıf biraz zor. 1 ile 2 gibi değil. Seneye 4'e gideceğiz. Ondan sonra da ortaokul. Esila büyüyor.
Ondan sonra da lise.
Esila kocaman olacak, abla olacak.
Arkadaşlar lise olacağım. Ondan sonra üniversite 1'e geçeceğim.
Oo, bakalım göreceğiz mi o yılları? Daha çok var.
Ondan sonra işe başlayacağım, bu kadar.
<laughs> Daha çok var, daha çok var.
Ama video çekmeye devam edeceğiz.
Evet inşallah ömrümüz olursa video çekmeye devam edeceğiz.
Amin.
Heh. Tavukları niye kovalıyorsun?
Evet, Esila girdi sınıfa. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar. Bir kalabalığı göstermek isterdim size ama şöyle göstereyim. Yağmur, el salla. Anne nerede?
Yok.
Gelmedi mi? Ah yavrum, ben senin annen olurum, gel. <laughs> Karneni aldın mı?
Hayır.
Alacaksın şimdi.
Alacağız.
Hadi bakalım çıkalım.
Şey, sırf bende. Burada takipçi, burada takipçi.
Esila. Tamam. Ne yaptın? Bunları mı yaptın? Ay.
Arkadaşlar bu benimki.
Çok güzel olmuş. Nasıl? Mutlu musun? Karne alacağım. Ders zayıfın var mı? Yok mu? Kaç tane? Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar abone olun.
Hayır, karnelerinizi yazın.
Evet arkadaşlar, ödevlerinizi yapın. Ben biraz yapamıyorum.
Hayır, yazın. Notları yazın. Biz de bakalım, tamam mı? Arkadaşlar karnemizi aldık.
Şimdi arkadaşlar dersleri 4'e götüreceğiz.
Burada bir sürü...
Oradan hediye alacağım.
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz AVM'lerde karnesini getirene hediye veriyorlar.
Bir de burada Survivor'a gireceğim.
Şimdi AVM'ye gidiyoruz ve Esila'nın hediyesini alalım. Bakalım ne verecekler. Ve okula kısa bir ara. Efendim.
Öğretmeni gördün mü?
Gördüm.
Demek ki sevilen bir öğretmen.
Gördüm. Evet. Öğretmenlerimizi seviyoruz. Öğretmenlerimiz bize okumayı öğretiyor. Hadi gidelim mi? Hemen hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlar AVM'ye geldik. Bakın burada kimi gördük.
Özlediniz mi arkadaşlar?
Esila'nın arkadaşı Zümra'yı bulduk. O da gelmiş. Şunlara bakın, sanki bayrama geldiler. Önümüzde abla, Esila, Selin ablamızın önüne. Yürüyün. Yürüyün çabuk. Karne hediyesi almaya geldik. Burada vermiyorlarmış arkadaşlar. Başka bir AVM'de veriyorlarmış. Şimdi oraya gideceğiz. Başka AVM. İlk başta bunlara bir yemek yedirelim. Karınları çok acıktı. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar ayı gibi acıkmışlar. Ne aldık bu? Hamburger aldık. Hamburger yiyorlar. En büyük ısırığı kim alacak?
Arkadaşlar reklam değildir.
En büyük ısırığı kim alacak? Hadi 1, 2, 3. En büyük ısırık. <laughs> Esila. <laughs> Zümra bayıldı. <laughs> Zümra krize girdi. <laughs> Gördün mü Zümra Esila? Şimdi bir dakika yut. Esila ne yaptın? Yut onu.
Babasının ağzı gibi.
Yut onu. Yut onu, bekle. Bir daha ısırık yapacağız. Arkadaşlar bunlar hala gülüyorlar. <laughs> Şimdi en büyük adımı değil. Yani en büyük lokmayı değil. Tamam mı? Yavaş yavaş yiyeceksiniz. Çok kibarsınız siz. Çok güzel kızlarsınız. Tamam mı? Güzel güzel <laughs> yiyeceksiniz. Esila. İyi misin? Çocuk nefes alamıyor. <laughs> Esila! Terliğinin teki kayboldu arkadaşlar. Merhaba. Biz Esila ile böyle bakın. Kocaman böyle dere akan bir yere geldik. Ama Esila'nın terliği yok.
Orada.
Kaybolmuş. Yok terliği.
Orada.
Aa, Esila'nın terliği. Esila orada, yakalaman lazım. Arkadaşlar Esila'nın terliği kayboluyordu. Ötekisi nerede? O da orada. Hemen al terliklerini, ayağına giy, ayağına giy, taşlar batmasın.
Hayır.
Giy ayağını, taşlar batar. Atma sakın. Kaçar Esila, kaçar. Esila kaçacak. Atma, atma.
Hayır.
Hayır, numara yapıyorsun. Esi vallahi aşağı gider, kimse alamaz terliğini, ona göre terliksiz kalırsın.
Anne ben şimdi bak bura bırakmıyorum ben hemen.
Bak buraya biz böyle içeceklerimizi koyduk soğusun diye. Sakın atma, tamam mı? Bakın arkadaşlar böyle çok güzel su akıyor. Esila burada oyunlar oynuyor.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Gemi mi yaptın? Esila bence giymelisin terliğini. Terliğini bence giymelisin. Giy. Atma, giy ayağına giy.
Arkadaşlar.
Giy ayağını giy.
Hayır.
Giy giy. Kaçar kaçar. Ay. Kızım giysene terliklerini.
Toprak. Arkadaşlar.
Esila giy terliğini.
Arkadaşlar bakın bu benim yeni oyuncağım.
Ah terlik gidiyor. Terlik gidiyor. Ah, ah. Esila. Niye cırlıyorsun?
Anne. Anne arkadaşlar.
Esila bakın arkadaşlar, bakın şimdi bu sandalyeyi buraya koyacağım ben. Cırlama, kalk ayağa.
Oturayım mı?
Esila şimdi oturacak, dur. Hayır, suya oturma.
Oturdum.
Bak. Aha gel oraya otur. Gel koş. Otur oraya.
Topa bakın.
Arkadaşlar çok yavaş hareket ediyoruz. Çünkü düşebiliriz. Esila. Ha, otur. Aferin.
Popom ıslak.
Otur. Hayır, ıslatma bir daha. Kıyafetin yok. Dikkatli otur, düşme. Bak şöyle uzaktan çekeceğim ben seni. Bekle. Bekle. Bak. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Biz burada şimdi pikniğe geldik. Böyle piknik yapacağız. Bak burada bir tane çiçek bir bebek var. Maşallah maşallah. Esila da bağırıyor orada. Kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Al şu terlikleri giy. Giy terliklerini.
Ben giyeyim mi terliklerini? Yakala yakala giy. Giy giy.
Hayır.
Giymeyecek misin? İyi tamam o zaman.
Anne ben bunu ayakkabı yapabilir miyim?
Ayakkabı yapamazsın. Bak Esile burada durabilirsin. Bak burada kocaman su akıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Kocaman.
Anne. Ayakkabımı gidiyorum ben.
Niye cırlıyorsun sürekli? Hazır mısın? Şimdi bırakacağım ben bunu buraya. Sen de yakala, tamam mı? Geliyor. Arkadaşlar Esila düştü.
Hayır artık gidebilirim.
Suya düştü.
Artık oturabilirim.
Oturabilirsin.
Anne.
Oturabilirsin.
Alabilirsin.
Esila.
Donum da ıslandı.
Daha. Hepsi ıslandı.
Gel. Anne bana bak şimdi kafamı sokayım mı?
Ha kafanı sakın sokma. Arkadaşlar Esila göle oturdu. Otur, ayaklarını ıslat. Otur otur. Otur. Güzel mi? Bak burada da resim çekilmeye çalışanlar var. Poz veremiyor. Hatice teyzesi poz veremiyor.
Ben duramıyorum.
Esila dur.
Böyle.
Öğret Hatice teyzeni öğret. Oturuyorsun de, böyle oturuyorsun de.
Hayır.
Otur de, otur de.
Ay çok korkarım öyle.
Kalkma de, otur de. Esi de aşağı gidersin ha. Dere götürür seni.
Yüzüyor bu resmen.
Dere götürür seni. Esileciğim videoyu bitiriyorum, el salla bana.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar Esile böyle at hadi şuraya at, şuraya.
Arkadaşlar.
O geniş yere at. Ay beni de ıslattın.
Ben kendimi
Tamam yeter yeter anneciğim yeter.
saçacağım. Git.
Kendini de ıslatma. Yavaş. Yavaş. Esi ayağını oraya atma. Esila kalk. Kalk. İyi misin? Bak bana. İyi misin? Tamam bırak taşlarla oynamayı bırak. Esi zarar gelecek bırak. Tamam yeter daha atma. Hadi bay bay yap. Bay bay yap.